Herkese merhabalar. Bu dersimizin konusu özdeşlikler. Bakalım özdeşlikler neymiş? İçinde bilinmeyen bulunan ve bilinmeyenin her değeri için doğru olan eşitliğe ne diyormuşuz biz? Özdeşlik diyormuşuz. Peki bilinmeyen de bir şeyler daha vardı, böyle eşitlikler falan filan. O neydi? O da denklemdi. Peki özdeşlikle denklem arasında ne fark var? Onu da bakalım mı? Özdeşlikler içerdikleri değişkenlere verilecek bütün gerçek sayılar için. Denklemler ise bazı gerçek sayı ve sayılar için doğrudur. Nasıl olacak peki bu? Hemen örneklerimize bakalım. Şimdi aşağıda iki adet örneğimiz var. iki adet eşitliğimiz var. Bakalım hangisi özdeşlik, hangisi denklem. Şimdi ilk önce ne yapıyorum? Böyle bir eşitlik gördüğümde şöyle bir dağılma özelliği uyguluyorum. iki x artı iki kere beş on eşittir üç x eksi yedi. Şimdi ne yapabilirim? Bilinenlerle bilinmeyenleri birleştirebilirim. Yani buluşturabilirim. Burada ne olur? üç x eksi iki x olur. Ve eksi yedi karşıya artı yedi olarak gider. Yani on artı yedi olur. Burası on yedi olur ve burası ne olur? X olur. Şimdi burada x için ben tek bir değer buldum. O da on yedi. Yani burada x'i yerine koysam ancak o şekilde eşitliğim sağlanır. Sadece on yedi değerini koyarsam eşitliğim sağlanır. Dolayısıyla ne demiştik? Denklemler bazı gerçek sayı ve sayılar için doğru. Dolayısıyla buradaki eşitliğim nedir? Denklemdir. Denklem. Peki bakalım özdeşlikte durum nasıl olacak? Şimdi yine buradaki dağılma özelliğini uygulayayım. dört x eksi on iki eşittir. Buraya bakıyorum. Eksi on iki var. Burada bir de dört x'imiz var. E şimdi bilinenlerle bilinmeyenleri karşı tarafa atamam. Bu dört x'e eğer bu dört x'e atarsam ne olacak? Burada sıfır kalacak. E, eksi on iki, eksi on iki her iki tarafta da var. Yine aynı şey olacak. Yani buradaki eşitliğim nedir? Özdeşliktir. Neden? Bu x'e ben kaç değerini verirsem vereyim, ne olacak? Bütün değerler için sağlayacak. Bütün gerçek sayılar için sağlanır demişti. Şimdi buraya bir üç verelim mesela. üç vermeyelim. dört verelim. dört kere dört on altı. on altıdan on iki çıktı. Sonuç dört kaldı. Burada da aynı şekilde dört kere dört on altı. E, on iki çıktı. dört kaldı. beş verelim. beş kere dört yirmi. yirmiden on iki çıktı. Bu taraf sekiz kaldı. E, buraya da beş verirsem yine aynı şey olacak. beş kere dört yirmi. yirmiden on iki çıktı. sekiz kaldı. Yani bu e, tüm değerler için sağlıyor. Fakat denklem sadece bir sayı için veya e, bir veya birden fazla birkaç değer için sağlamış oluyor. Özdeşlik ve denklem arasındaki farklar bunlar. Şimdi ne yapalım? Hemen sorularımıza geçelim.
İlk sorumuz şöyle. Aşağıdaki eşitliklerden denklem olanlara D, özdeşlik olanlara Ö yazalım demiş. Hemen bakalım, ilk eşitliğimle başlıyorum. Şimdi burada beş x var, burada dört x var. Bunu hemen karşıya attım. beş x eksi dört x oldu burası. yediyi de bu tarafa attım. yedi artı üç oldu. Yani burası x, burası da on oldu. X eşittir on. Yani tek değer buldum. Dolayısıyla buna ne yazdım? D yazdım. O denklem. Buraya baktım. <clears throat> Şimdi burada rasyonel bir şeyler var. Ee, ne yapalım? Şurada bir payda eşitleyelim. Ve şunu içeri dağıtalım. iki kere üç x altı x artı iki kere bir iki bölü üç. Şuraya bakalım. Ee, üç kere iki x altı x. iki daha ekledim. iki artı altı x bölü üç oldu. Bakın üç, üç, altı x artı iki, altı x artı iki. Dolayısıyla bu her değer için sağlanacak bir nedir? Özdeşliktir diyorum. <clears throat> Şuraya baktım. X kare artı iki x y artı y kare. Hmm. Şimdi bunu yazıyorum. X kare artı iki x y artı y kare. Şunu da bir açmam lazım galiba. Bu nasıl açılır? X artı y çarpı x artı y değil mi? X artı y'nin karesi demiş. Şimdi burada x ile y, x ile x'i, x ile y'yi çarparım. Yani x kare artı xy. Y ile yine x'i çarparım artı xy. Ve y ile y'yi çarparım şöyle artı y kare olur. Şurası ne olur? X kare düzenleyelim. X, y, x, y daha iki x y artı y kare olur. E burada da aynı şeyler vardı bakın. X kare, y kare ve ortada da iki x y vardı. Dolayısıyla bu da nedir? Bu da özdeşliktir diyebiliriz. Devam edelim. Şu örneğime geçtim. Şimdi burada x kare eksi bir ifadesi. X kare eksi biri bu şekilde aynen yazdım. Bakalım burada neler olacak? Bu ifadeyi de biraz önce şunu açmıştık. Bunu da toplamaya çalışalım. Şimdi x ile x'i çarptım. X kare. X ile biri çarptım. Ne olur? X olur değil mi? Eksi x ile x'i çarparsam eksi x olur. Ve eksi bir ile artı biri çarparsam eksi bir olur. Bakın şurada artı x ile eksi x var. Bunlar ne oldu? sıfır oldu. E burada ne kaldı? X kare eksi bir kaldı. E karşısında da x kare eksi bir var. Dolayısıyla bunlar ne olmuş oldu? Özdeşlik olmuş oldu. Şuraya baktım. Yine burada bir dağılma özelliği varmış. Hemen uygulayalım. dört x eksi dört. Şunu da karşıya atalım. üç x olsun. Peki üç x'i bu tarafa alayım. dördü bu tarafa atayım. Yani burada x, burada da dört kalmış oldu. X dörde eşit olmuş oldu. O zaman bu nedir? Bir denklemdir.
Şuraya baktım. Yine burada da altı x'i buraya atabiliyorum. altı x x daha yedi x oluyor. O da otuz beşe eşit oluyor. Her iki tarafı x'in katsayısına bölüyorum ve bunları sadeleştiriyorum. X eşittir otuz beşi yediye böldüğümde beş çıkar. Dolayısıyla bu da denklem olmuş oldu. Yani özdeşlik olanlar hangileri? Şu, şu ve bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi geldik iki kare farkı özdeşliğimize. Bir önceki sorularımızdan biri aslında iki kare farkı özdeşliğiydi. X kare eksi bir diye bir örneğimiz vardı. İsterseniz bir geri dönüp bakabilirsiniz. Şimdi o iki kare farkını artık biz böyle açıp kapayıp yazmıyoruz. Artık iki kare farkını şu şekilde bileceğiz. A kare eksi B kare görüyorsam eğer iki kare farkı, bakın iki tane ifadenin kareleri ve farkı alınmış. Biz bunu e, kareköklerini alarak bir eksili bir de artılı şekilde yazarsak eğer iki kare farkı özdeşliğini e, göstermiş olacağız. Şimdi aşağıdaki cebirsel ifadelerin eşitini yazalım demiş. Nasıl yazacakmışız? Öncelikle kareköklerini alıyorum. Şimdi burada dört x kare var. Karekökü iki x değil mi? Buna bakalım. Karekökü y. O zaman ne yapacağım? iki x eksi y bir eksili, sonra bir de artılı yazacağım buradakileri. iki x artı y. Bunu görünce bu şekilde yapacağım. Yine burada ne var? B kare eksi bir. Ne yapacağım? Kareköklerini alıyorum. B ve bu da bir. Ne yapacağım şimdi bu B ile biri? bir eksili ve ne yapacağım? bir de artılı yazdığımda, pardon bir, bir artılı yazdığımda iki kare farkı özdeşliğini yazmış oldum. Yine burada altı ve A. O zaman ne yapacağım? altı eksi A. Bir de artılı yazacağım ve çarpacağım. altı artı A yazacağım. Bu şekilde çarpacağım. Bunu unutmayacağız. Bu sık sık karşımıza çıkacaktır özdeşliklerde. dokuz M diyorum değil mi? O zaman dört eksi dokuz M kareköklerini alıyorum ve artılı eksili olarak çarpıyorum. dört artı dokuz M diyorum. Şuna baktım. Bu ne olur? Bu üç K olur değil mi? Şu ne olur? beş olur. Dolayısıyla kalemim de biraz bitmeye başladı. üç K eksi beş, bir eksili. Bir tane de artılı üç K artı beş yazmış olurum. Şimdi son örneğime baktım. Son örneğimde diyeceksiniz ki karekökünü alacak bir şey yok. Ama var. X'in karekökünü aldığımızda ne olur? Karekök x olur değil mi? Çünkü karekök x ile karekök x'i çarptığımda x'i bulurum. E bu da nedir? Karekök y'dir. O zaman ben bunları yazarken kök x eksi kök y çarpı kök x artı kök y şeklinde yazabilirim. Bu da değişik bir örnek. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun.
İki kare farkı özdeşliğimizle ilgili iki adet sorumuz var. Hemen ilkine bakalım. doksan dört çarpı yüz altı çarpımının sonucunu iki kare fark özdeşliğinden yararlanarak bulalım demiş. Şimdi doksan dört çarpı yüz altıyı yazdım. Peki bunu farklı olarak nasıl yazabiliriz? Çünkü iki kare farkından yararlanmak istiyorum. doksan dördü yüz eksi altı ve yüz altıyı da yüz artı altı olarak yazabilirim, değil mi? Peki bu iki kare farkında ne oluyordu? Bir artılı bir eksilisi oluyordu. O zaman burada evet bu gerçekleşti. Demek ki bu yüzün karesi eksi altının karesiymiş, değil mi? Bunu bu şekilde yazabilirim. E dolayısıyla ne yapacağım? yüzün karesini bu şekilde on bin olarak yazıyorum. altının karesi otuz altı. O zaman ne yapıyorum? Birbirinden çıkarıyorum. Burada dört kaldı. Burada altı kaldı. dokuz, dokuz. Yani sonuç dokuz bin dokuz yüz altmış dört çıkmış oldu. Nasıl? İki kare farkı özdeşliğinden yararlanarak bulduk. Peki. Şimdi diğer sorumuz şöyle. Kilosu beş eksi üç x T L olan meyvelerden üç x artı beş kilo alan Elif manava kaç T L öder demiş. Şimdi bunları bir yan yana yazalım. beş eksi üç x ve üç x artı beş ifadelerimiz var. Şimdi kilosu üç T L olan meyvelerden beş kilo almış olsaydı ne yapacaktım? üç ile beşi çarpacaktım, değil mi? Dolayısıyla aslında burada da aynı şeyi yapacağız. beş eksi üç x çarpı üç x artı beş yapacağım. Peki bu özdeşliğimizde aslında şu ikisi yer değiştirdiğinde buraya tekrar bakalım. beş eksi üç x çarpı burada ne var? beş artı üç x. Yani bu da aslında beş ve üç x'in bir artılı bir eksili yazılmış hali. Dolayısıyla burada da bir iki kare farkı var. Yani beşin karesi eksi üç x kare ifademiz burada da çıkmış oldu iki kare farkı olarak. Yani burada yirmi beş eksi dokuz x kare nedir? Bizim ne demişti? Manava kaç T L öder demişti. Dolayısıyla yirmi beş eksi dokuz x kare T L öder diyebiliriz. Bir de bizim tam kare ifadelerimiz var. Tam kare ifadelerde şöyle. İki adet terim var. Bunlar toplandıktan sonra kareleri alınıyor. Yani A artı B çarpı A artı B aslında. Biraz önceki örneklerde aslında bunu da göstermiştik. Ve bunun açılımı şu şekilde. A'nın karesi yani birincinin karesi, sonra ikincinin karesi ve ortada ikisinin çarpımlarının iki katı var. Yani bu ifadeyi görünce direkt bu ifadeyi yapıştırmamız lazım. Bakın bütün aradaki işaretler de pozitif. Fakat bunun bir de e, eksilisi var. Yani tam kare ifadelerde birbirinden çıkarılan terimler var. Burada da bu şekilde A'nın karesi yani birincinin karesi, Yine ikincinin karesi. Bakın bunlar artı artı. Fakat burası eksi olduğu için bu aradaki ifade bu şekilde eksi. Yine ikisinin çarpımının iki katı. Yani buradan tek farkı buradaki işaret artılı ve eksilisinde. Tam kare ifadeler bu şekilde. Şimdi aşağıdaki örneklere bunu uygulamaya çalışalım. iki x artı y'nin karesi. Ne dedim? Birinci ifadenin yani iki x'in karesi. Sonra en sonda şu ikinci ifadenin karesi, karesi. Ve arada ne var? İkisinin çarpımının yani iki çarpı x, iki x zaten pardon iki x burası iki x çarpı y'nin iki katı. Burada da yine artı var. Şimdi bu ifadeyi düzenleyelim. iki x karenin karesi nedir? dört x kare artı iki kere iki dört x y artı y kare nedir? iki x artı y'nin karesinin tam kare ifade olarak açılımıdır. Peki ne yapalım? Artılardan mı gidelim? Bir artılı bir eksili mi? Bir, bir eksilisine de bakalım. Şimdi burada ne var? B eksi iki d'nin karesi. Şimdi ilk ifademiz B. O zaman B kare yapıyorum. Sonra iki d var. Burada eksi iki d yapmıyorum bakın. Bu eksi nereye gelecek? Araya gelecek. Buradaki yine pozitif. Yani artı iki d'nin karesi. Aradaki işaret, şuradaki işaret eksi. Orada ne yapacağım? B, B ile iki d'yi çarpacağım. Sonra bunu iki ile çarpacağım. Şimdi yine düzenleyelim. B kare eksi iki kere iki dört B D artı dört D kare yine açılımını vermiş oldum. Hemen buna bakalım. Şimdi burada beşin karesi, yine en sonda A kare, ortada işaret pozitif. Ne yapacağım? İkisini çarpacağım. Yani beş çarpı A'nın iki katı. yirmi beş artı iki kere beş on A artı A kare olarak ifademizi düzenlemiş olduk. Hemen bir de eksili tarafa bakalım. iki K var. O zaman iki K'nın karesi olacak. üçün yine karesi olacak. Buradaki artı. Peki buradaki işaret ne olacak? Eksi olacak. iki K çarpı üçün ne olacak? Burası da iki katı olacak. Hemen bakalım. dört K kare eksi iki kere iki dört, dört kere üç on iki, on iki K artı dokuz olmuş oldu. Hemen şuraya bakıyorum. Yine ikisinin karesini alıyorum. üç M kare artı dört n kare. Ortada ne olacak? İşaretimiz artı üç m çarpı dört n'nin iki katı olacak. Hemen yazıyorum. dokuz m kare artı iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört m n artı on altı n kare olmuş oldu. Peki son örneğimize baktım. birin karesi, c'nin karesi. Ortada ikisini çarptım. Şu artı bu eksi. bir çarpı c, biri yazmayacağım c ve onun iki katı iki. bir eksi iki c artı c kare olmuş oldu. Buradaki örneğimizin de sonucu. Bu sayfamızda da tam kare ifadelerle ilgili sorularımız var. Hemen ilkine baktım. Şimdi burada bir eşitlik verilmiş. Bu eşitlik bir özdeşlik olduğuna göre A artı B kaçtır diyor. O zaman ne yapalım? Buradaki tam kare ifademizi açmaya çalışalım. Nasıl açıyorduk? İlk ifadenin karesi yani iki a'nın <clears throat> karesi artı ikinci ifadenin karesi yani üçün karesi artı arada ne oluyordu? iki a çarpı üçün yani ikisinin çarpımının iki katı oluyordu. Şimdi o zaman ne yapıyorum? Buranın karesini alıyorum. Yani dört a kare artı iki kere iki dört, dört kere üç on iki, on iki a artı dokuz. Neye eşitmiş? A, A'nın karesi, B, A artı dokuza eşitmiş bu ifade. Şimdi o zaman ne yapacağız? Şuradaki A'ların katsayıları birbirlerine eşittir. Yani A'yı buradan kaç bulduk? dört bulduk. Peki şuradaki A'nın katsayısına baktım. B ve on iki. Dolayısıyla B eşittir on ikiye. E dokuzlar zaten birbirine eşit. O zaman bize A artı B'yi soruyordu. Bunları eğer toplarsak A artı B'yi on altı olarak bulmuş oluruz. Diğer sorumuz A eşittir dört bin altı yüz seksen beş ve B eşittir dört bin altı yüz yetmiş dokuz verilmiş. Buna göre diyor A kare eksi iki A B artı B kare kaçtır? Şimdi burada biz A'yı yerine koysak, burada dört bin altı yüz seksen beşin karesini alsam, sonra dört bin altı yüz yetmiş dokuzun karesini alsam, sonra ikisini çarpsam ve iki ile çarpsam çok külfetli olacak değil mi? Dolayısıyla bizim burada bir kısa yola ihtiyacımız var. E buradaki tam kare ifademizi biz nasıl yazabiliyorduk? A eksi B'nin karesinin açılımı buydu değil mi? Dolayısıyla ben ne yapacağım? A eksi B yapacağım. Bakın kolaylığa.
A'dan B'yi çıkarıyorum. Kaç kalır? Burada altı kalır. sıfır, sıfır, sıfır. Yani burada kaç kaldı? altı kaldı. E, A eksi B altı ise bize altının karesi lazımsa altı kere altı kaçtır? otuz altıdır. Dolayısıyla kolayca sonucu bulmuş olduk. Bu dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.